Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Tanıyanlar için soruyorum. Annemizin dünya hayatında mümine ve muvahhide olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Buyurunuz.
Allah için salata, Resulullah için salavat.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.